Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bakımlarımız ücretsizdir arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatıyorum. Geri getirme işlemi evden giden eşi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve yirmi yirmi beş gün içinde kişiyi geri getirir. Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın adı, doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterlidir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.